Manzara gerçek olamayacak kadar güzel değil mi? Rüya çünkü. Bir çocuğun rüyası. Çocuklar uyanıkken onları anlamayan anne babalarla, mutsuz yetişkinlerle uğraşmak zorunda kalırlar. Uyudukları zaman güzelleşir dünyaları. Çünkü aslında onların dünyasında umutsuzluğa yer yoktur. Ah, işte rüyanın sahibi. Efe, izleyeceğiniz hikayedeki çocuk. Her şeye, herkese rağmen umudunu kaybetmeyen o çocuk. Ben mi? Ben bu hikayedekilere hayatın yaşamaya değer olduğunu anlatmaya çalışan kişiyim. Her şeye rağmen. İşim çok zor, biliyorum. Ama umutsuz değilim. Efe öğretti bana. Hikaye ne kadar sert olursa olsun, umut her zaman bir yolunu bulur. Kayadan fışkıran bir çiçek gibi.
Bir tane ekmek.
Al bakalım. Sıcaktır, elin yanmasın.
Yanmaz yanmaz.
Yok değil mi?
Ya Melike, Allah aşkına biraz sakin ol ya.
Gelmesi lazımdı çoktan. Ama çok erken böyle şeyler için.
Ya ne yerken alt tarafı sokağın başından ekmek alıp gelecek çocuk. Artık yapması lazım bunları. Oho, ben onun yaşındayken pazar yapıyordum ya.
Ya ne abarttın, pazar yapıyormuş. Senin zamandaki gibi mi ortalık? İt kopuk dolu izliyorum her gün televizyonda.
Ya iyi de çocuğu da böyle büyütemeyiz ki. Tırsak olur çıkar.
Ya küçücük o daha benim bebeğim.
He Melike he. Sen onu artık büyüdün oğlum, böyle hareketleri yapma derken düşünecektin.
İlyas uğraşma benimle.
Gel buraya. Ya Allah aşkına bir sakin ol. Ya gelir şimdi, bir sakin ol gülüm. Bir sakin. Dur.
Yok vallahi çoktan gelmiş olması gerekiyordu. Ben çıkıp bakıyorum.
Ya Melike bir durmadın Melike ha. Bir durmadın.
Ya maşallah da senin rahatlığına İlyas ya.
Ne rahatlığı. Geldi işte benim oğlum.
Kim o?
Kaan.
Anam benim oğlum mu gelmiş benim oğlum.
Vay benim koçum, koçum gel. Koçuma bak büyüdü de eve ekmek getiriyormuş be. Bravo sana, bravo.
O kadar da şey etmeyin canım. Alt tarafı ekmek.
Ya seni ben yerim. Sen bana bak. Dedin mi Saffet amcaya pişkinlerinden ver diye?
Hı.
Yok demedim çünkü zaten güzel ekmek vardı.
Bakayım. Ha.
Aa, bak bakayım annesi. Hadi gelin hadi.
Temiz de üstünde kıl toz falan yok.
Yok mu?
Yenebilir.
Yenebilir mi?
Yenebilir ekmek almış benim oğlum.
Annesi çabuk çabuk yenebilir ekmeğimiz var. Hadi yiyelim artık.
İlyas sen çayları koy geliyorum.
Otur bakalım şöyle. Radyoyu da açayım.
Anne kaç derecede yıkadın bu kazağı?
Sana da günaydın kızım.
Anne ama 100 kere söyledim ya çok sıcakta yıkama diye. Hale bak elbise gibi olmuş bu da.
Allah Allah öyle mi dedin ya? Ben duymadım. Hayır duysam onu düdüklüye atıp kaynatmazdım.
<laughs>
Ne gülüyorsun be? Bücür.
Hadi Ceren hadi yapalım kahvaltımızı. Hem bak bu sabah ekmeği kim aldı eve biliyor musun sen?
Ben aldım.
Aman ne büyük olay. Bir de gazetecileri çağıralım gelsinler fotoğrafını çeksinler. Ben sabahtan beri saç fırçamı da bulamıyorum anne.
Allah Allah. Ya bu soruya birlikte cevap vermek ister misin? Sayıyorum. Son, 2, 3. Nereye bıraktıysan oradadır.
Nereye bıraktıysan oradadır.
Çok iyi. Yine çok komiksiniz bugün.
Hadi hadi bak yumurtanın sarısına ben banacağım yoksa.
Ay babası.
Ay ben
Yok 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 bu sabah ya.
Tamam bak.
Bu sabah ben
banacağım.
Kim pat?
banacağım.
Oğlum patlatacak. Patlat patlat oğlum.
Ya yine mi Kaan bandı ya?
Vallahi patladı.